Meslek hastalığı kavram haritası. Meslek hastalığı nedir? Meslek hastalığı sigortalının çalıştığı ve yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları yüzünden uğradığı geçici ya da sürekli bir hastalık, bedensel veya ruhsal özürlülük halleridir. Meslek hastalığına neden olan etkenler şunlardır. Kimyasal kaynaklı etkenler ağır metaller, solventler, plastik maddeler ve çözücülerdir. Fiziksel kaynaklı etkenler gürültü, aydınlanma, ısı, radyasyon, nem ve basınçtır. Biyolojik kaynaklı etkenler hastalıklardan kaynaklıdır. Tüberküloz, veba, parazit hastalıkları gibi etkenlerdir. Ergonomi özensizlikten kaynaklı etkenler yorgunluk, hızlı iş, uzun çalışma süreleri, duruş pozisyonları, zorlayıcı iş gibi ve benzeri etkenler ergonomi özensizlikten kaynaklıdır. Psikososyal ajanlar iş güvencesizliği, iş stresi, psikolojik şiddet, iş yerinde aşağılama gibi, gelecek kaygısı gibi etkenlerdir. Meslek hastalıklarından korunmaya bunun için yapılan çalışmalar. Teknik önlemler, ikame, ayırma, kapatma, havalandırma gibi önlemler alınmalı, kişisel koruyucu donanımlar kullanılmalıdır. Tıbbi kontroller, işe giriş muayenesi. Bu muayene yasal bir zorunluluktur. Bu muayenede çalışanın gireceği işin özelliklerine göre bazı incelemeler yapılır. Gerekiyorsa koruyucu aşılar yapılır. Periyodik aralıklı muayeneler. Oluşabilecek meslek hastalığının önlenmesi, zararların azaltılması için aralıklı olarak muayeneler yapılır. İşe dönüş muayenesi. Hastalık mesleki olsun veya olmasın, hastalığın vücutta yaptığı olumsuz durumun değerlendirilmesi, tartışılması ve gerekli önlemlerin ve eğitimlerin yapılması adına bu muayene yapılır. Meslek hastalıkları sınıflandırılması. Bu sınıflandırılma A, B, C, D ve E olmak üzere beş gruba ayrılıyor. A grubu hastalıkları kimyasal maddelerle oluşan meslek hastalıklarıdır. Civa, krom, kurşun, amonyak gibi kimyasal maddelere maruz kalma sonucu oluşur. B grubu hastalıkları deri hastalıklarıdır. Deri kanserleri, derinin zarar görüp zedelenmesi gibi hastalıklardır. C grubu hastalıkları pnömokonyoz ve diğer mesleki solunum sistemi hastalıklarıdır. Silikoz, bronşiyal astım, sideroz gibi. D grubu hastalıkları mesleki bulaşıcı hastalıklardır. Şarbon, kuduz, viral hepatit gibi ve şu, şu sıralarda olan koronavirüs gibi hastalıklardır. E grubu hastalıkları fiziksel etkenlerle olan hastalıklardır. Gürültü, basınç, termal, radyasyon ve benzeri etkenlere maruz kalma sonucu oluşan hastalıklardır. Meslek hastalığında tanı sistemi şu şekilde belirlenir. İlk olarak meslek hastalığı şüphesi. İş yeri hekimi ve sağlık kurumu ya da çalışanın kendisi tarafından konulabilir.
İkinci olarak tıbbi meslek hastalığı tanısı Meslek Hastalığı Hastanesi'nden, Eğitim Araştırma Hastanesi'nden ve Kamu Üniversitesi Hastaneleri tarafından koyulabilir. Yasal meslek hastalığı tanısı S G K Meslek Hastalığı Tanı Kurulu tarafından konulur. Ve son olarak itiraz S G K Yüksek Sağlık Kurulu tarafından yapılabilir. Meslek hastalığında yükümlülükler beşe ayrılır. Bunlar asıl işverenin görev ve yükümlülükleri, alt işverenin görev ve yükümlülükleri, işçilerin yükümlülükleri, sendikaların yükümlülükleri ve devletin yükümlülükleri olarak beş kısımdır. Asıl işverenin görev ve yükümlülükleri, işçiyi gözetleme, koruma, denetleme, bilgilendirme ve örgütleme gibi yükümlülükleri vardır. Alt işverenin yükümlülükleri, alt işverenlik sözleşmesinde dile getirilen proje ve teknik şartlara göre işi yürütmektedir. İşçilerin yükümlülükleri, işlerinde alınan iş sağlığı ve güvenliğine uyma yükümlülüğü, iş kazasını bilgilendirme yükümlülüğü, doktor tavsiyelerine uyma ve yüküm, doktor tavsiyelerine uyma gibi yükümlülükleri vardır. Sendikaların yükümlülükleri, altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar Kanunu gereğince sendikaların amacı üyelerinin hak ve menfaatlerini korumaktır. Devletin yükümlülükleri, kısaca mevzuat hazırlamak, resmi örgütü kurmak ve denetim, yaptırım gibi uygulama olarak iş güvenliği yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlamaktır. Meslek hastalığı sayılabilecek durumlar, şartlar şunlardır. Meslek hastalığına tutulan kişinin sigortalı olması gerekir. Sigortalının ruhsal veya bedensel olarak bir zarara uğraması, bir zarar görmesi gerekir. Hastalık, sakatlık veya ölümün yürütülen iş dolayısıyla meydana gelmesi gerekir. Hastalığın tüzüğe ekli listede yer alması ve belirtilen süre içinde meydana gelmesi gereklidir. Meslek hastalığı hakları. Meslek hastalığına yakalanan işçi, işveren aleyhine maddi veya manevi tazminat açma hakkına sahiptir. Bu süreçte davanın dayanağı işçinin meslek hastalığı hastanesinden aldığı rapordur. Maddi tazminat, davada meslek kazanma kaybı oranına göre, yani iş görememezlik oranına ve işverenin kusuruna göre bilirkişice bir hesap yapılır ve işçinin alacağı maddi tazminat da buna göre belirlenir. Ayrıca davalı işyeri işçisini sigortalı olarak çalıştırmışsa S G K işçiye maluliyet maaşı bağlar. Manevi tazminat, işçinin hastalık nedeniyle çektiği ızdırabın, acının karşılığı olarak ve buna karşılık gelen ödeme miktarını hakim kendi vicdani kanaatine göre belirler. Manevi tazminat, eğer işçinin bedensel bütünlüğünün zedelenmesi durumunda olayın özellikle göz önünde tutarak ölenin yakınlarına manevi tazminat olarak uygun bir miktar paranın ödenmesine karar verilebileceği de öngörülmüştür. Benim kavram haritam buraya kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.